Ne yaptın Cevdet?
Neden ofisinizde değil de burada buluştuk?
Anlatırım. Sen ne yaptın onu söyle bana.
Şirketin ve sahibinin adını öğrendim. Pek de temiz bir adam olduğunu söyleyemem. Siz ne yapacaksınız bu adamla?
Ufak bir işim var kendisiyle. Sen gerisine karışma.
Eğer başınıza bir şey gelirse ben Kasım Bey'e...
Sakın babama hiçbir şey söylemeyeceksin.
Emir Bey, ben yıllardır sizin için iş yapıyorum. Bu zamana kadar da babanızdan hiçbir şey gizlemedim. Açıkçası bu durum pek de hoşuma gitmiyor.
Bitti mi? Bu sefer gizleyeceksin. Bakalım bu adamla korona karşı ne yapabiliriz?
Alo, Kasım merhaba.
Ne var Seylan, ne istiyorsun?
Kasım. Konuşmamız lazım. Çok çok önemli.
Neymiş bu kadar önemli olan?
Ben biraz önce Alp'in yanındaydım. Eve uğradım. Toparlanmış gözüküyordu.
Bunu mu konuşacağız yani? Bak Seylan, o tercihini yaptı. Elbette benim de yapacaklarım var. Ama bu seni ilgilendirmez. Sakın burnunu sokayım deme.
Kasım gerçekten önemli. Lütfen geri çevirme beni.
Seylan. Yapacak işlerim var, seninle uğraşamam.
Çok vaktini almayacağım. Söz veriyorum.
Paramı isteyeceksin.
Hayır tabii ki, ne parası?
Peki, nereye geleyim?
Hani şu sessiz sakin bir yer vardı. Eskiden seninle buluştuğumuz. Ama sakın yanlış anlama. Şey, orası gözlerden uzak diye orayı seçtim.
Peki tamam. Birazdan görüşürüz.
Hayatım, gidiyor musun?
Evet. İşlerim var, çıkmam lazım.
Şirkete mi?
Niye sorup duruyorsun? İşim var işte.
Allah Allah ya.
Günaydın.
Niye geldin?
Dün öyle indin gittin ya arabadan, merak ettim.
İyi işte gördün. İşimdeyim, gücümdeyim.
Alp çıktı eve bu arada.
Biliyorum Neva söyledi.
Ziyaret etmek ister misin?
Kimi?
Alp'i. Hani geçmiş olsun mahiyetinde.
Sen benim geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
Bu mu yani Yağmur? Görüşmeyelim mi artık yani?
Ben görüşmemizin senin için çok önemli olduğunu sanmıyorum Berk.
O, o ne demek ya? Olur mu öyle şey? Nereden çıktı o ya?
Hani biz öylesine takılıyoruz ya. Çok da büyük bir kayıp olmaz senin için yani.
Burayı özellikle seçtin değil mi?
Telefonda da söyledim. Gözden uzak diye burayı seçtim. Ailene laf gelmesin diye.
Evet. Dinliyorum.
Bir selamlık hatırımız kalmamış anlaşılan. Peki tamam, konuya gireyim ben.
Seylan. Gerçekten çok işim var. Uzatmayalım.
Peki. Bak Alp...
Sakın. Alp deme bana, çok sinirliyim. Önce sen çıktın, ortalığı birbirine kattın. Sonra Neva çıktı. Çocuğun düzenini, hayatını paramparça etti. Alp'ten bahsetme. Gerçekten kaldıramıyorum.
Tamam sinirlenme. Bunları daha önce de konuştuk zaten. Benim sadece söylemek istediğim şey Alp'in yapmak...
Seylan, daha önce de söyledim. Alp'ten bahsetmek istemiyorum. Sonunda el birliğiyle çocuğumu benden kopardınız. Artık dayanamıyorum. Eğer devam edeceksen ben gidiyorum.
Lütfen gitme.
Şöyle bak. Olacak şey değil. Oğlum soyumdan çıkmaya kalktı o kız yüzünden. Başını belalara soktu. Ölümlerden döndü. Bir baba olarak affettim. Evime götürmek istedim. Ama yine o Neva denilen kızı taktı peşine. Beni sildi attı. Keşke buraya hiç dönmeseydi. Amerika'da bir düzeni vardı, bir hayatı vardı. Aramızda saygı vardı, sevgi vardı. Hepsi bitti.
Alp benim için döndü buraya.
Seyran, bırak Allah'ını seviyorsan. Buraya gelmeseydi seni de çoktan silip atmıştı.
Alp benim için döndü. Hastayım ben Kasım. Çok hastayım.
Hastasın öyle mi? Doğru. Hastasın. Akıl hastasısın. Ve hepimizi hasta ediyorsun.
Ölüyorum ben Kasım.
Ah Seyran. Bu da yeni numaralarından biri mi? Ben de ölüyorum. Senin yüzünden her gün azar azar ben de ölüyorum.
Ölüyorum ben.
Nedir bu? Gerçek mi?
Maalesef.
Ne zamandan beri?
Üzüldün mü sen? Ben çok şey yaşadım. Hepsini atlattım. Ama bu kez gücüm kalmadı. Şimdi sen bana kızacaksın. O rezil hayatı yaşarsan bunu hak edersin.
Ben vicdansız biri değilim. Üzüldüm.
Ben seni üzmek için söylemedim. Doktorlar tek umudun nakil olduğunu söylüyorlar. Karaciğer nakli olmalıymışım. Uzun zamandır donör bekliyorum.
Niye bana daha önce söylemedin?
Seni daha fazla huzursuz etmek istemedim.
Demek Alp bu yüzden döndü.
Neva ile de apar topar bu yüzden evlendi. Bana donör olması için anlaşma yapmış o kızla.
Avukat emniyetle görüşmüş. Kamera kayıtlarını tekrar incelemişler ama hiç kimseyi tespit edememişler.
Korhan'dan başkası değil. Belli ki iyi kamufle etti kendini.
Ama emniyet bu işin peşini bırakmayacak. Öyle ya da böyle kıstıracağız bu sefer o Korhan'ı. Sen merak etme.
Ben bir ayağa kalkayım da.
Sen bak Allah aşkına bir daha elinde delil olmadan, kanıt olmadan şu herifin kuyruğuna basma.
Ya tamam neyse ya.
Yanında güvenlik olmadan da çıkma, tek başına gezme.
Oldu kardeşim, çip tak bir de bana. Aa gülmedi. Hala gülmüyor. <laughs> Oğlum espri yaptım, gülsene lan. Sende bir şey var, ne oldu?
Abi Yağmur beni çok darlıyor. Sürekli Neva ile olan gizli evliliğinizi sorguluyor. Sürekli, sürekli yani.
Ah be abi, bana da sürpriz oldu diyemedin mi ya?
Yağmur Neva'nın en yakın arkadaşı değil mi? Biz niye saklıyoruz ondan gerçekleri ya?
Şimdi burada Neva'nın hassasiyeti çok önemli yani. Belli ki Yağmur'a söyleyemiyor bu durumları. Ki çok yakın arkadaşlar, sen söyledin.
Ama işte öyle olunca da bu sefer bana tavır yapıyor, saklıyorum gerçekleri diye.
Güzel kardeşim, sen de bir şey sakladığını belli etmişsin kıza ama. Ya tamam. Ya er ya da geç. Gerçeği öğrenecek Yağmur. Sana da hak verecek, bak görürsün. Tamam mı? Sen sıkma canını.
Evet, tamam.
Ha şey bu arada avukat aradı.
Heh.
Bu etik kurul bizimle görüşmeyi bekliyormuş. Neva ile konuşacağım. Ya gidelim şu işi halledelim, atlatalım artık yani.
Kolay gelsin kardeşim. Çok zor sınavdan geçeceksiniz, haberiniz olsun.
Hallederiz. Hı. Neva'dır.
Selam.
Selamlar, hoş geldin.
Alp geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben sana şimdi bir meyve tabağı hazırlayayım.
Ha yok yok Ece, gerek yok.
Ama şimdi senin böyle doğal şekere ihtiyacın var ya.
İstemiyorum Ece, istemiyorum. Sağ ol.
Yani birinin senin için bunu yapması.
Var bak, çayım da var. Neva hallediyor her şeyi, gerek yok.
Alp sen dün gece ne yaşadığının farkında mısın? Ölüyordun sen dün. Ölümden döndün. Ailen, ben hepimiz gerçekten çok endişeleniyoruz ya. Sen ne kadar kabul etmek istemesen, inkar etsen de bu yaşadıklarının tek bir sorumlusu var. O da Neva.
Ya yeter. Yeter ya yeter. Herkesin evime kadar gelip bana bu konuda seminer vermesinden bıktım ben ya. Ben Neva'yı seviyorum. Tamam mı Ece? Onunla evlenirken de kimseye söylemedim çünkü herkesin karşı çıkacağını biliyordum.
Ciddi misin sen?
Evet.
Aşıksın yani.
Evet aşığım Neva'ya.
Ya tebrik ederim kardeşim. Çok güzel oyunculuktu.
Oyunculuk falan yoktu. Gayet samimiydim söylediklerimde. Ben Neva'yı seviyorum.
Alo, merhabalar doktor bey. Ben Kasım Karaoğlan. Evet, evet ta kendisi. Nasılsınız? Doktor bey, sizinle bir konu hakkında görüşmek istiyordum. Seylan Sorgun'un rahatsızlığı hakkında. Evet ama ben yüz yüze görüşmeyi tercih ederim. Görüşmemizden sonra da halletmemiz gereken şeyler olacaktır. Tamam, çok güzel. O halde biz geliyoruz. İyi günler, görüşmek üzere.
Sen benim hastalığımla ilgili sana yalan söylediğimi mi düşünüyorsun? İnanamıyorum. Ben sana hiçbir konuda yalan söylemedim. Hiçbir zaman.
Seylan, şu anda yalan söyleyip söylemediğinle ilgilenmiyorum.
Neyle ilgileniyorsun acaba?
Abi sence de çok tehlikeli değil mi bu dediğin şey?
Evet abi çok tehlikeli biliyorum.
E...
Ne haber ufaklık?
Ufaklık mı?
Kalkma kalkma. E ufaklık tabii. Abin değil miyim oğlum ben senin? Ufaklık diyeceğim tabii.
Hoş geldin Demir. Ne haber?
İyi ver senden.
İyidir sağ ol.
Kardeşim hastanede tutamamışlar seni. Acelen neydi?
Biraz işim vardı abi, çıkmam lazımdı.
Ee, ben sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır. Görüşürüz.
Eyvallah.
Ne oluyor?
Abi konuşmamız lazım.
Konu nedir?
Konu Korhan Ateş.
Bunun için mi buradayım ben?
Abi,
Abi abi. Oğlum babam bir taraftan sen bir taraftan. Ya ne Korhan'mış ya? Alt tarafı bir anlaşma imzaladık adamla.
abi müsaade edersen anlatacağım.
Ya müsaade edecek bir şey yok. Hani ben sana buraya geçmiş olsuna geliyorum. İki muhabbet ederiz diye geliyorum. Senin bana... Neyse. Ben çok sıkıldım artık bu muhabbetten abi.
Abi beni Korhan vurdu.
Nasıl?
Bir dinlersen anlatacağım. Hepsini anlatacağım.
Emir. Tutma beni Berk. Acelem var.
Allah Allah. Bir de bununla uğraşıyoruz. Lan zaten ensemizde ayı bağırıyor.
Görüşmemiz lazım. Geleceğinle ilgili. Emanet mallarla ilgili. Bakıyorum ilgini çekmeyi başardım ha Korhan Bey.
Neden bahsediyorsun? Ne malı?
Konum atıyorum. Hemen gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yürü.
Ha müdürüm. Selamlar. Ee, emniyette misiniz acaba? Tabii tabii. Şimdi e, ben ifademi verdikten sonra bazı gelişmeler oldu da o ayrıntıları sizle bir konuşmam lazım. Ha, ben çıkıyorum şimdi. Ee, çok zaman kaybetmeden gelirim yanınıza. Tamam. Tamam.
Oğlum niye beklemedin beni? Giyinmene yardım ederdim bari.
Ha yok yok iyiyim ben. Hadi hadi organize şube müdür bekliyor bizi.